Başkan Köse Giresun için Ankara'da uçak bileti krizi gündemde. Giresun Belediye Başkanı Fuat Köse, T B M M'de milletvekillerini ziyaret ederek Giresun'un projeleri ve belediyenin mali durumu hakkında bilgi verdi. Milletvekilleri Ali Temür, Nazım Elmas, Ertuğrul Gazi Konal ve Elvan Işık Gezmiş ile yapılan görüşmelerde belediye projelerine destek sözü alındı. Bu ziyaretler geçtiğimiz günlerde C H P Merkez İlçe Başkanı Murat Bektaş ve İl Başkanı Gökhan Şenyürek'in yaptığı ortak basın açıklamasında gündeme gelen AK Parti vekillerinin uçak biletlerini belediye ödedi iddiasını yeniden gündeme taşıdı. AK Parti Milletvekili Ali Temür, biletlerin parti bütçesinden karşılandığını sanıyordum. Durumu öğrendiğimde üzüldüm ve belediye hesabına ücreti iade ettim. Diğer arkadaşlarımın da ödemelerini yapacağını düşünüyorum dedi. Başkan Köse'nin hem projeleri ilerletmek hem de bu tür krizlerle uğraşmak zorunda kalması dikkat çekti. Son gelişmeler için Yeni Bir Medya T V'yi takip edin.